Evet, saatimizin kurulumunu yaptık. Şimdi saatimizin menülerini biraz inceleyelim. Saatimizin daha önce de bahsettiğim gibi yandaki tuşuna bastığımız zaman ekran açılıyor. Standart default olarak gelen kadran bu. Standart bunu tekrar kapandı. Şu şekilde sağa doğru kaydırdığım zaman kalp atış verileri burada çıkıyor. Şu an ben saati henüz daha koluma takmadığım için herhangi bir veri yok burada. Tekrar bir daha kaydırsak ne stres düzeyimizi ölçüyor benzer şekilde, onu bize söylüyor. Şu an yine ben koluma takmadığım için herhangi bir veri yok. Bir kez daha kaydırıyorum. Burada bulunduğumuz bölgede telefondan almış olduğu bilgilere göre hava durumunu veriyor. Şu an benim bulunduğum bölgede yağmurlu ve 16 derece bir hava söz konusu. Bir kez daha kaydırdığım zaman müzik uygulaması çıkıyor. Az önce de bahsetmiştim. Huawei Sağlık uygulamasından bu müzik uygulamasıyla neler ayarlayabileceğimizi oradan belirtiyoruz. Mesela burada telefondaki müzikleri değiştir dersem eğer, telefon herhangi bir müzik çalıyorsa ben buradan ileri geri butonlarına bastığım zaman telefondaki müziği değiştiriyor veya işte pause stop yapıp ses düzeyini arttırıp azaltabiliyorum. Telefonu buradan kontrol ediyorum saatimden. Yine bu şekilde aktiviteler, işte kaç adım atmışım veya işte ne kadar egzersiz yapmışım, kaç kalori yakmışım gibi bilgiler saatimde gösteriliyor. Bu bilgiler yine sıfır çünkü ben saati henüz kullanmadım. Tekrar bir daha kaydığımızda bu şekilde saat kadranımız ekrana geliyor. Yandaki tuşlardan üsttekine bastığımız zaman egzersiz menüleri geliyor karşımıza. Şimdi biz eğer ki bir daha basayım. Herhangi bir egzersiz yapacaksak eğer, atıyorum açık alanda bir koşu veya yürüyüş yapacağız. Buraya giriyoruz. Burada seçenekler çıkıyor karşımıza. Koşu parkurları, açık alan koşusu, kapalı alan koşusu, açık alan yürüyüşü, kapalı alan yürüyüşü. Bunlardan bir tanesini seçiyoruz. Mesela açık alan yürüyüşünü seçeyim ben şu an. Seçiyorum. Saatinizi bileğinizin bir parmak kadar yukarısına takın. Kayışı iyice sıktığınızdan emin olun diyor. Şu an takmamızı istiyor ve GPS sinyali arıyor. GPS'i bulduktan sonra bize uyarı veriyor saat. Şu ortadaki adamın bulmuş olduğu güneş ve adam figürünün olmuş olduğu kısım turuncu hale geliyor. Alttaki tuşa bastığım zaman bu aktiviteyi başlatıyor. Şu an ben buradan çıkıyorum. Diğer olay aktivite türleri de bu şekilde. Kapalı alan yürüyüşü, açık alan bisiklet, kapalı alan bisiklet, işte havuzda yüzme. Bu arada saat su geçirmiyor. 50 metreye kadar suya dayanıklı olduğu yazıyor özelliklerinde. Ama bunu da henüz denemedim. İşte doğa yürüyüşü. Bunların herhangi bir tanesini seçerek buradan aktivitelerimizi ölçmesini, kaydetmesini ve saate göndermesini sağlayabiliyoruz. Geri çıkmak için şu şekilde sağa doğru kaydırdığım zaman bir üstteki menüye geliyor. Gelen menüden egzersiz kayıtlarına bakabiliyoruz. Şu an herhangi bir kayıt yok. Çünkü saat henüz daha koluma takmadım. Egzersiz durumlarımıza bakıyoruz. Yine yetersiz veriliyor. Herhangi bir veri yok. Kalp atış hızına bakacağız. Yine yetersiz veri diyecek. Oksijen miktarımızı ölçmek istiyorsak eğer yine buradan seçeceğiz bunu. Bu menüyü seçtiğimiz zaman hesapla dediğimiz takdirde saati işte kolumuza takıp sabit bir şekilde beklememizi istiyor ve ölçmeye çalışıyor. Saatin takılı olmadan yine algıladı ve ölçüm yapamadı tabii haliyle. Aktivite kayıtlarında az önce saatin ana menüsüne çıkan menü geliyor karşımıza. Uyku seviyesinde şu an herhangi bir veri yok. Fakat gece uyurken saati kolumuza taktığımız zaman işte kaç saat uyuduğumuzu, REM uykusunun ne kadar olduğunu ve uyku esnasında kaç kere uyuduğumuzu bize belirtiyor. Bunları belirttiği gibi eğer ki derin uyku miktarımız azsa eğer bunu arttırmak için neler yapabileceğimizi bize öneri olarak sunuyor. Stres yine aynı şekilde az önceki menünün aynısı gelecek karşımıza. Nefes egzersizleri bölümünde egzersizi başlattığımız zaman bize şu şekilde başlatayım. Nefes aldırıp verdiriyor bize. Bu şekilde bizi bakın nefes al yazıyor altta. Şu an nefes almamızı istiyor. Daha sonra nefes verdiriyor bize. Bu şekilde nefes egzersizi yaptırarak bizi stres düzeyimizi düşürmeye veya işte kalp atışlarımızı yavaşlatmaya çalışıyor. Arama kaydı bölümüne girdiğimiz zaman telefondaki arama kayıtları burada bize gözüküyor. Fakat şu an herhangi bir arama kaydı yok. Henüz daha eşleştirmedim. Kişilere girdiğimiz zaman Huawei Sağlık uygulamasına belirlemiş olduğumuz favori kişiler burada çıkıyor. Herkes çıkmıyor. Yani tüm rehberi buraya getirmiyor. Sadece bizim belirlediğimiz 10 tane favori isim burada çıkıyor. Onları buradan arayabiliyoruz. Müzik bölümünde az önce ana menüde çıkan müzik menüsü geliyor karşımıza. Yine aynı şekilde hava basıncını ölçebiliyor. Hava basıncında ani değişiklikler söz konusu olduğu zaman ani yağmur yağabilir veya işte dolu yağabilir gibi mesajlar, uyarılar veriyor bize. Pusula standart şu şekilde saat hareket ettiğinde bir pusula çıkıyor karşımıza. Bildirimler bölümünde şu an mesaj yok diyor. Az önce Huawei Sağlık uygulaması anlatırken de bahsettiğim gibi telefonumuzdaki uygulamaların hangilerinin bildirimlerini açtıysak eğer o bildirimler burada bize gösteriliyor. Hava durumu yine standart az önceki ana ekranda çıkan hava durumuyla aynı menü geliyor karşımıza. Benim bulunduğum bölge şu an yağışlı. Kronometre, standart kronometre çalıştırıyoruz. Durduruyoruz. Ara zamanları ölçüyor falan. Zamanlayıcı yine benzer şekilde buradan işte geri sayım ayarlayabiliyoruz. El feneri bölümünde ekranı bembeyaz bu şekilde aydınlatarak bize hafif bir ışık sunuyor. Telefonun bul uygulaması var. Telefonu eğer ki evde bulamıyorsak eğer telefonu bul diyerek şu şekilde, bilmiyorum kameradan ses çalacak mı?
I'm here.
Şu an çalıyor.
I'm here.
İngilizce I'm here, ben buradayım diyerek telefon sesleniyor. Telefonu bulmamızı sağlıyor. Güzel bir özellik. Telefonu sık sık kaybedenler için özellikle gayet güzel bir özellik olmuş. Ayarlar menüsüne girdiğimiz zaman kulaklık ayarı. Telefon işte Bluetooth kulaklık bağlayabiliyoruz saatimize. Ekran ayarında bir takım seçenekler var. İşte saat kadranı, ekran her zaman açık. Ekran her zaman açığı seçersek eğer ekranımız hiç kapanmıyor. Sürekli açık. Şu şekilde parlak. Favoriler kısmından ekranda o favori çıkan, yani ilk menüde çıkan kadranı sağa doğru sola doğru kaydırdığımız zaman ekrana gelen menüleri buradan ayarlayabiliyoruz. Onlar hangisinin gelip hangisinin gelmesini istemiyorsak eğer onları buradan ayarlayabiliyoruz. Yine ekran parlaklığımızı ayarlayabiliyoruz. Otomatik olarak ayarlamış bizimki. Ortamdaki ışık miktarına göre ekranı kısıp açabiliyor. Bu şekilde saatimizin ayarlarını yapabiliyoruz ve hangi menüleri kullanmak istiyorsak buradan belirleyebiliyoruz.
Şimdi bu bizim üstteki tuşumuzla çıkan kayıtlardı. Bir de alttaki tuşumuz var. Alttaki tuşumuza bastığımız zaman da şu şekilde farklı, diğerinden biraz daha farklı menü geliyor. Aslında farklı değil. Şöyle göstereyim. Mesela buradan bir dakika. Şu şekilde çıkayım buradan. Şimdi burada üstteki tuşa basarak girdiğimizde menüye en üstten egzersiz deyip egzersiz kayıtlarına buradan, egzersiz olaylarına buradan erişiyorduk. Şimdi buradan çıkıyorum şu şekilde. Şimdi bu egzersiz alt tuşa atanmış durumda. Direkt alt tuşa basarak egzersiz menüsünün içeriğine direkt girebiliyoruz. Ve bu alt tuşun da ayarlar kısmından hangi aktivitelere direkt erişebileceğini belirleyebiliyoruz. Alt tuş daha çok başlatmak için kullanılıyor. Mesela buradan kapalı alan yürüyüşü dedim. Alt tuşa bastığım zaman kapalı alan yürüyüş, evet, start workout deyip şu an başladığını bize belirtiyor.
Start workout. Workout paused.
Ve üst tuşa basarak da durduruyorum tekrar. Bunlar zaten kullanıldıkça öğrenilecek olan özellikler.
Workout ended.
Şimdi bir de ekrandaki kadranı değiştirebiliyoruz. Ekrana biraz basılı tuttuğumuz zaman şu şekilde kadran gidiyor ve farklı kadranlar geliyor. Bunlardan herhangi bir tanesini seçerek kullanabiliriz. Mesela şunu kullanmak istiyoruz demek ki bunu bastığım zaman artık saatimin kadranı bu oluyor. Ve saati ben her açtığımda bu kadran geliyor karşıma. Biz eğer ki Huawei Sağlık uygulamasından herhangi bir kadran yüklersek saatimize, şu arka tarafa bundan sonrasına o kadranlar ekleniyor ve onları kullanabiliyoruz. Saatin genel kullanımı bu şekilde. Kendi edindiğim tecrübeleri olabildiği kadar anlatmaya çalıştım. Ben açıkçası memnun kaldım. Uzun süredir saat kullanmıyordum ben. Saati ilk taktığım zaman biraz rahatsız etti. Çünkü kolum saate alışkın değil. Saat koluma yapışmış gibi falan geldi. Bir müddet sonra alışıyorsunuz. 2-3 gün içerisinde alışılıyor. Ben şu an çok memnunum. Açıkçası ilk zamanlar geri göndermeyi düşündüm kullanamadığım için. Fakat kolum alışınca artık kolumda saat var mı yok mu hissetmiyorum ve rahat bir şekilde kullanıyorum. Bir diğer özelliği daha var. Hazır ondan da bahsedeyim. Şu şekilde saatin kıyafetimize göre kordonunu değiştirebiliyoruz. Mesela siyah değil de kahverengi bir kıyafet giydik veya işte kahverengi kemer falan taktık. O zaman kahverengi kordon kullanmak istiyoruz. Şuradan rahatlıkla kordonu çıkartabiliyoruz saatimizin şu şekilde. Bakın kordon çıktı ve aynı rahatlıkla da geri takılabiliyor. Saatin genel özellikleri bu şekilde.